DreamGame'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Umut, bugün sizlerle beraber Minecraft Mini Games olan Herobrine Chamber oynuyoruz. Çok güzel bir oyun.
Jerry serverındayız.
Böyle
Jerry.
şu amcayı göster Optifine'la. İşte o amca bize görevler veriyor.
Oo. Herobrine amca.
<laughs> Kediler.
2 1 başladı.
Bu amca bize görevler veriyor. Çemberime girdiniz, hata yaptınız diyor. Bana disme attınız diyor. Sizinle oyun oynayacağım diyor. Hadi
Let's play games Suomi.
oyun oynamaya ne dersiniz diyor.
We.
Challenge'larımı tamamlayın, görevlerimi tamamlayın diyor.
Winners my god, loser will die.
Kazananlar gidebilir, losers'lar kaybedecek diyor. Hadi başlayalım diyor.
Ölecek diyor.
Sumo. Şimdi böyle
Wow.
böyle milletin kafasına kafasına vurup.
Ve arkadaşlar sakın burada zıplamayı zıplarsanız çok daha uzağa zıplarsın gidersiniz, haberiniz olsun. Yani shift'le gitmeniz hatta biraz daha iyi olabiliyor.
Oo, Mehmet bana taktik verdi yalnız az önce Mehmet, ben bilmiyordum.
<laughs> Oh, oh.
Abi hackler var ya.
Hem de çok kötü. Al işte adam arda arda 4-5 kere vurdu bana abi. Aman 2 kere vurdu arda arda.
Ha, burada da adamları dalıyorsunuz, beynine beynine vuruyorsunuz adamları.
Umut adam geldi, Umut sana dalıyor. Aha adamı lava uçurdum.
Mehmet abim bana. Seni Optifine'ı takip ediyorum. Ve öldüm.
Kazandım.
Sumo.
Kazandım ya.
Ah.
Umut arkamda adam. Abi laktan lak sağ olsun, az kalsın ölüyordum.
Kanka seni düşürüyorlar. Şu adama vur vur vur. Vur Joker vur.
Abi açacaksın Huzuni antikünör backup'ından.
Tövbe de. Tövbe yarabbim, neler diyor bu çocuk ya.
<laughs> Yeşil bul.
Doğru bulda zıplayın diyor.
Aynen.
İşte. Server'ın IP'si aşağıda olacak. Merak etmeyin yani. Ancak premium bir server. Aa, bu çok zor.
Paintball.
Kanka aynı takımdan mıyız? Evet. Öyle yaparsan ölürsün. Abi ben öldüm ya.
Öldürdüm. Ne diyor?
Right. Biraz çam ağacı.
Surprise mı? Şu şu.
Çam ağacı. Ha o al onu hadi. Helal.
Aha aldım.
Aa, ikinciyim.
God job sir.
Splash bunda. Aa, lagdan ya, lag yüzünden öldüm. Başkalarının altını kazıyorsunuz.
Aynen, ben burada kaçmayı tercih ediyorum.
Ben de. Vur vur kafasına. Öleceksin, öleceksin, yapma yapma.
<laughs> Bunu oynarken de tabi biraz parkurunuzun iyi olması lazım.
Acun abi ben Almanya'dan geldim.
Ay kazandım.
Size pit pas yapacağım şimdi.
<laughs> Anam birinciyim.
Aa Mehmet ilk defa ya beni geçti. Mehmet beni geçemiyordu. Oha ya. Çıkar kafamıza anvil yağacak burada gençler.
Kaçtınız bu hamlelerden. Kafanız ezilmesin. Ana öldüm. Abi ben nasıl öldüm lan?
<laughs> Kafana düştü öldün.
Düşmedi ki abi kafama anvil.
Oha ya. Jump in the lavaymış lan. Lava atlıyorsun.
Ha jumping the lava mı? Koş oğlum koş, lava atla. Ha atladım var ya. Abi birinciyim ama adam yaklaşmış bana Umut.
Adamla aynı puandasın.
İşte adam yaklaşmış yani, aldı. Abi ben nasıl öldüm? Abi ben nasıl öldüm anlamıyorum ya.
Ben de öldüm ya. Delireceğim, o kadar var ben ölüyorum ya. Sarı şu köşede.
Düştüm mü lan aşağı?
Heh. Aha adam kendi kazdığı yerden düştü ya la. Direkt zıpladı adam. Of çok fena düşürdüm adamı. Kanka yapma.
<laughs>
Aa üçümüz kaldık, gel şu adamı düşürek.
Yürü. Kanka ikimiz de birbirimizi düşürmeyeceğiz.
Ben öldüm. Angelo Oro kanka bu adamı düşürmemiz lazım.
O Akmut kanka şey meşe ağacı meşe ağacı.
Beyaz.
Meşe ağacı meşe ağacı diyorum ya direkt.
Oha ben beyaz sandım lan. Güzel bir beyazdı değil mi? Burada koşuyorsunuz, yardırıyor.
Abi ben bunu istemiyorum, vallahi istemiyorum. Ben bunu vallahi istemiyorum vallahi. Ya.
Abi ben bunu aslında sevmiyordum abi.
<laughs> Bunu niye çıkardınız? Bunu kim çıkardı, düştüm.
Hit the target.
Bunda da bunu atıyorsunuz. Vurduk işte. Vuran kazanıyor. Çok saçma.
Kafanıza taş yağıyor.
Abi ne taşı ya. Taştan daha beter.
Ay vallahi giriyordu beynime ha.
Abi gene mi ya? Bak gene düştüm.
Ben de.
Anam birinciyim ya la gene.
Abi sondan bir önce oha ilk defa bu kadar. İlk oynadığım haricinde hiç bu kadar kötü oynamamıştım. Jump in the lava.
Abi şu Jumping the Lava mı gene?
Tek bölüm yetmez ya. İki bölüm, iki şey çekelim.
Abi uzun sürüyor ya. Bir bölüm yeter abi buna.
Yok abi.
Umut döverim.
Pardon. Gene düşürdü bu adam beni.
At the target. Vuramadım ya lan.
Vurdum ya lan. Abi şunu kim seçiyor? Ya çıkarma şunu ya. Bu kadar kötü bir oyun olur mu? Gene birinciyim. Angelo. Anam TNT. Abi. Ya.
Bu çok zor bu TNT.
Abi ya abi adam gene önümde gitti. Abi şu Angel'ı düşürün. Abi şu Angel'ı düşürün lan. Düşsün Angel. Düştü ve o.
Sadece ben mi kazandım puan? Jungle.
Jungle Wood, Jungle Wood. Şu kanka bu.
İlk ben kestim. Noob'lar.
Abi ben de kestim. Abi gene aynısı. Umut daha nerelere gitti.
Trust me çek. Ay.
Oğlum ben bunu biliyor, unuttum gene yapmasını. Ha şöyle şöyleydi. Ortaya bu. Sonra bu. Ters yaptım. Kek yaptım Umut.
Ben de son anda yaptım.
Oğlum ben bunu yapması bilmiyordum. Bir tane videodan izlediydim lan. Kim birisi çekmişti.
Herobrine Chamber mı kek yapımı mı?
Oğlum adama vurdum ya lan resmen. <laughs> Altını kazmaklarına vurdum adama. Abi adam düşmedi ya la. Abi bu Angel geliyor bana çatıyor lan. Yürü git Angel.
Adam benim altımı kazdı.
Umut çık çık kanka, Angel'ı çıkartmayacağım ben.
<laughs> Ben çıktım bile. Nice got a point. I Angel.
Oley, ben de kazandım.
İkiniz kazandınız. Abi tek el yetmez ya. Kaç dakika oldu video?
Abi bilmiyorum ama tekel abi, herkes tekel çekiyor genelde ve kazanan benim, ilk defa kazandım, yaşasın. Öldün lan, hepiniz ölün. Eyvallah Pampa, ben kazandım. Aa öldü Umut, öldü.
Hayır, ben lobi çektim. Ya bir bölüm yet.
Selam kanka, ne yapıyorsun? Kazandık ya la.
Abi ya nereye yetecek ya bir şey?
Abi bir bölüm bir bölüm çekelim. Fazla uzun olmasın. Uzun oluyor abi sonra renderlaması bir ay.
O zaman ikinci bölümde çekelim şimdi.
Ha?
İkinci bölümde çekelim.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Görüşmek üzere ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bir şey dur dur dur, bir şey söyleyeceğim ya.
Emeğe saygı. Görüşürüz.